Her videomda olduğu gibi bu videoda da bedava Robux veriyorum. Yapman gerekenler çok basit. Video like atıp kanalıma abone olup bildirimleri tüm şekilde açtıktan sonra bu şekilde yorum atmak. Hepiniz bu eskilerin kralı olan oyunu unuttunuz ya, ama ben bu oyunu canlandırmak için tekrardan videosunu çekiyorum. Biliyorsunuz ki çok önceden videosunu çekmiştim. Dedim ki niye ikincisini çekmiyorum ki, hani niye? Ve hemen ikincisi çekmeye karar verdim ve ben bunu bir aralar çok fazla oynadığım için video çekmezken ben kanalı bıraktığım zaman çok oynamıştım. O yüzden biraz prolaştım <laughs> arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şuraya koyalım. Hani bir tık prolaşmış olabilirim. Böyle değişik taktikler buldum. Bunun gibi. Bu oyunu yani oynayın arkadaşlar, güzel bir oyun. Kralların kralı, eskilerin kralı. Artık yani çoğunuzdan büyük, öyle söyleyeyim bu oyun. 18 yılı falan vardır bu oyunun. Şöyle şunu da kırdığımız zaman arkadaşlar, ki kıramadık. Ve buradan adam doğacak şimdi. Beni öldürmeye gelecekler. Ben de izin vermeyeceğim. Şu şekilde göstereyim. Hop. Hayır. Abi şunu aşağı atmam gerekiyor ki spawn olmasınlar. Çünkü öleceğim şimdi. Ama patlattım bakın şimdi. Mavi takım yok edildi. Evet, gördüğünüz gibi mavi takım yok edildi. Oyunun amacını anlatayım. Biz zaten kırmızı takımdık. Bizim gördüğünüz gibi kalemizi yok ettiler. Karşı takımın kalesini yok etmek abi, diğer takımların. Evet. Yeni bir oyuna girdim. Bakalım. Şuraya attım mı? Şuradan da bir uçtum mu? Hayır abi. İlk hemen girdiğim anda kalem düşmesin ya. Bir girdiğim anda kalem ölmesin. Şöyle zıpladım mı? Şuradan uçuş gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra sanki hiç bunları böyle merhabalar diyoruz. Aşağı atlıyoruz. Merhabalar deyip aşağı atladıktan sonra şurayı kırıyoruz. Buradan içeriye dalmış oluyoruz. Şuradan bir tane bomba bırakıp buraya da bir tane füze bırakıyoruz. Şu şekilde. Sonra arkamızı dönüp buraya da bomba bırakıyoruz. Burası kırılmıyor. Bunu kafamızla ittiriyoruz. Burası düşüyor. Ondan sonra bize düşüyoruz ve ölüyoruz. Ama gördüğünüz gibi burasının yarısı gidiyor. Diğer yarısını almak için de şu adamı, bir şey yok, bir şey yok. Şu anda her şey normal bir şekilde ilerliyor. Buradan hemen bir tane bomba koyuyoruz. O gidiyor. Ondan peşinden atlıyoruz. Ölüyoruz. Ondan sonra tekrardan doğuyoruz. Bakalım. Hop şu şekilde. Abi bir dur.
Şurada video çekiyoruz yani professional gamer gibi gözükmeye çalışıyorum abi, olmuyor. Hadi. Zıplıyor. Abi yani harbiden illa bana bunu yaptıracaksınız ya. Helal olsun karşı takım yani size. İlla bana bunu yaptıracaksınız. Biz öldük ya şimdi, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Şimdi biz de onlarınkini öldüreceğiz. Hop bu şekilde arkadaşlar. Bam ve bitiş. Ve onların da sonu geldi. Bakın arkadaşlar, yok. Şu an yeşil takım yok. Tekrar yenileniyor. Yenilendi. Ben az mı oynadım ya bu oyunu? Şimdi en şu mavi takıma gideceğim. Mavi takımın şu ana bağlantı yerini kopartıyorum. Şunlar önemli çünkü. Sonra buraya bir tane şimdiden gitmek için bir şey koyuyorum. Sonra atladıktan sonra tam buraya geliyorum. Buradan bir tane füzemi fırlatıyorum. Füze burayı açtıktan sonra şöyle bir hareket yapıp içeri giriyorum. Ondan sonra buradaki arkamı dönüp buraya koyuyorum. Buraya koyduktan sonra şuraya bir tane pıt diye bırakıyoruz. Ondan sonra korunmak için bam. Böyle oluyor. Bunu buraya vurup bir tane de şuna vuruyoruz ve kulemiz yıkılmış olacak. Lan bir tane kaldı. O bir taneyi de şöyle patlatıyoruz arkadaşlar. Böyle güzel güzel bir şekilde bam diye patlatıyoruz. Kaçıyoruz ve yıkıldı. Yıkılmadı hala ama yıkılıyor. 3 lan 3 2 1 ve görüşürüz. Mavi takım hadi görüşürüz. Hiç ölmemize hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Biz hangi takımdandık? Yeşildendik. Yeşil takımından sarı şuraya geçiyoruz abi. Buradan yine bağlantısını kopardıktan sonra ama öldürmemen lazım. Biz aynı ama olmaz ki böyle ya. Tam sarı takıma, bu sefer kırmızı takıma gideceğim çünkü kırmızı takım beni öldürdü. Derken öldüm. Ölmemiş de olabilirim. Öldüm. Tamam. Şu kadar basit abi. Şuradan bir kere zıplıyoruz. Çok uçtuğumuzu fark ediyoruz. Sonra oradan bir tane bomba bırakıyoruz. Sonra tekrar ölüyoruz. Arkadaşlar bunlar taktik. Bunlar taktik. Yani böyle şeyleri yapmanız gerekiyor. Sonra buradan bir bakıyorsunuz geçiş yok. Aa ne yapacağım derken yine bomba bırakıyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Aa işte ne yapacağım ne edeceğim derken şuraya bir tane şey bırakıyoruz. Adı nedir bunun? Sonra burada sıkıştığımızı fark edip aşağı atlıyoruz.
Sonra tekrar yukarıda doğduğumuzu fark ediyoruz. Seviniyoruz. Sonra buradan bir tane bomba bırakıyoruz. Kırmızı takım bize çok atak yaptığını fark ediyoruz. Ve kırmızı takıma uçuyoruz. Sonra kırmızı takımın aslında yok olduğunu, hiç oynamaya bile gerek kalmadığını fark ediyoruz. Çünkü ben onların kulesine girmişim. Sonra çok sakin bir şekilde burayı kırıyoruz. Buradan içeri giriyoruz. Adamların hiç haberi yok yani. Şu an oh mis mis yendik falan diyorlar. Aslında kuleleri yıkılıyor. <coughs> Çok konuştum. Sonra buraya bir tane pıt diye bırakıyoruz. Sonra şunu da aşağı atmalık yapıyoruz. Ondan sonra bilerek arkadaşlar, bunlar hep biliyorsunuz. Çünkü şöyle bir şey yaptım. Yani bir daha gideyim ki zevki çıksın falan filan işte. Falan fistan bir tane yeri kaldığını fark ediyorum. Ondan sonra şuraya bir tane boom hop. Şuraya bir tane klas bir harekette bırakıyoruz ve kulemizin yıkılışını izleyebilecek miyiz onu da bakıyoruz şu anda. İzleyemiyorsak fail oluyoruz ve video kötü oluyor. Fail oluyoruz. Evet. O zaman ben de diyorum ki buradan ben bitiririm bunu diyorum. Bir tane atıyorum. Sonrasında bir tane atınca bir bakıyoruz ki kuleleri yamuk ama yıkılmamış. Aa, nasıl olabilir ya böyle bir şey diyoruz. Ondan sonra atlıyoruz, bir bakıyoruz merdiveni kırılmamış. Ondan sonra şöyle bir tane bombacığımızı bırakıyoruz. Bombacığımız şuradan bizi uçurmaya sağlıyor. Uçtuktan sonra ölmemek için altımıza bir şey koyuyoruz. Buradan efsane pro bir şekilde ölmüyoruz ve videoda çok cool gözüküyoruz. Ondan sonra şöyle bir tane zıplıyoruz. Kafamızı duvara çarpıp ölüyoruz ama bizim için tabii ki problem mi? Hayır değil. Çünkü bir tane daha koyuyoruz. Şuradan bir tane zıplıyoruz. Şuradan ölmüş gibi yapıyoruz ama ölüyoruz aslında. Fake atacakmış gibi yapıyoruz. Ondan sonra tekrar koyuyoruz. Tabii ki asla yürümüyoruz. Yani çünkü böyle cool gözüküyor. Ondan sonra şöyle böyle boom diye atlıyoruz. Boom. Tamam. Sonra şu arkadaşımıza bir güle güle diyoruz. Hoşça kal diyoruz. Bye bye dedik. Sonra şurayı kapatıyoruz ki aşağı düşmesin. Sonra şuraya bir tane bomba bakıyoruz ama tabii ki fail oluyor. Hani ne zaman fail olmadım ki ben? Onu kendime soruyorum. Sonra şuraya bir tane boom attık. Tabii ki ayakta. Neden diye soracak olursanız dengeyi buldu yani, öyle söyleyeyim. Şöyle. Bu sefer de bir alt katını kırmayı planlıyoruz ama başarılı oluyor muyuz? Onu görmeye çalışıyoruz. Şöyle bir tane vurduk. Tabii ki düşmüyor yani çünkü ben video çekince fail olmamı istiyor oyun. Şöyle çat diye koyduk. Ardından şöyle bir kırdıktan sonra arkamdan geldiğini, adamın geldiğini fark ediyorum. Onun üzerine bina düşüyor. Yine yıkılmıyor. Allah kahretsin diyorum içimden. Sonra bu nasıl bir oyun diyorum. Gidiyorum. Buradan yani lanet olsun bombalıyorum. Ama kırmızıdan asla vazgeçmiyorum. Şuradan tekrardan uçuşumu gerçekleştirip ölmemeye dikkat ediyorum tabii ki. Sonra mükemmel bir atlayış yapıyorum.
Sonra videodakiler falan alkışlıyor beni. Adamların hiç yani şey gördünüz mü? Haberi yok. Aa ne oluyor ya bizim şeyimize falan. Bir bakıyor arkasını dönüyor ben. Korkuyor. Ondan sonra adamların hala haberi yok. Yani her şey mükemmel gibi düşünüyorlar. Adamın üstüne bina düşüyor. Adam bir bakıyor ben. Aa ne yapacağım falan filan derken binalarını yıkıyorum. Artık yeter diyorum içimden de. Yani düşmezsen yuh diyorum, nasıl düşmüyorsun artık. Ama tabii ki bunu belirtmiyorum videoya. Şöyle üst kata zıplama taktiğini şöyle misali hop şöyle bir tane koyuyoruz. Artık gel diyorum içimden. Hop şöyle bir tane koydum. Bombanın üzerine geldi, patladı. Ölmedi ama. Ve ölüyorum artık lan, lanet olsun diyorum. Nasıl hayattasın diyorum kendi kendime kırmızı şey için. Sonra gidiyorum buradan aşağı atlıyorum. İntihar ediyorum. Sonra tekrar doğacağımı fark edip bir daha aynı şeyi yapmıyorum. Buradan atlıyorum. Sonrasında ölmüş gibi yapıyorum ama gerçekten ölüyorum. Şöyle gidiyorum. Hop atlamış misali. Sonra buradan uçuşumu gerçekleştirdikten sonra yana düşündüğümü sanabilirsiniz ama gerçekten doğru sanıyorsunuz. Çünkü öldüm. Bu şekilde bombayı bırakıyoruz abi. Sonra şuradan bir hop zıplamaya çalışıyoruz ama yapamıyoruz. Altımıza bir tane koyduğumuz zaman yine olmuyor. Videodakiler falan videodan çıkıyor işte. Bu şekilde. Çok sıkıcı. Nasıl lan bu video diyorlar. Adam full konuşuyor diyorlar. Ondan sonra geliyoruz. Buradan atlıyoruz aşağı. Aşağı atladıktan sonra şuraya bir tane pıt diye bırakıyoruz ve bunu vuruyoruz. Yeter artık lan, ben de bina ile beraber atlıyorum yani. Binayı böyle tutuyorum elimle. Aşağı atıyorum böyle, öyle söyleyeyim. Sonra gidiyorum böyle geziyorum falan filan. Oley kazandık, seviniyorum. Bu şekilde. İşte videoda siz de like falan atıyorsunuz yani. Bu işler böyle oluyor. Ölüyorum oradan sonra. Binalar tekrardan şey oluyor, yeniden yapılıyor. Yeniden yapılacağı için kazanıyoruz. Green Team kazanıyor takımı, oyunu. Ondan sonra ben hangi şeye gideceğimi seçiyorum. <clears throat> Binaya. Ben kırmızıyı seçiyorum. Lan! Ha, kırmızıyı seçiyorum çünkü bir öncekinde kırmızı beni sinir etmişti. Şöyle öleceğimi sanabilirsiniz ama asla ölmem dediğim gibi. Şöyle. Şuraya fake'li make'li bir şeyler yapıyoruz işte. Yine öleceğimi sanabilirsiniz ama ölmem. Bunlar bilerek. Sonra şuradan bir tane pıt diye bırakıyoruz abi. Sonra aşağı hemen cukkalıyoruz. Sonra buradan yukarı çıkarmış gibi yapıp çıkmıyoruz. Sonra gerçekten çıkıyoruz. Sonra bir tane şuraya bırakıyoruz. Buraya arkamızı dönüp bir tane koyuyoruz.
Sonra bir tane yenilendikten sonra tekrardan bombamızı koyup yolumuza bakıyoruz. Sonra bir tanesini aşağı düşürüyoruz. Ondan sonra en son olarak da şuraya bir tane dikkatli bir şekilde koyuyoruz diyecektim. Adam akıllı çıktı. O kadar da kötü değilmiş. Ondan sonra biz işler mi? Tabii ki işlemez. Sonra tekrar geliyoruz. Bir tane kolumuz kopmuş olabilir diyecektim. Öldük. Kolumuz kandan dolayı, kan kaybından dolayı kaybettik vücudumuzu falan. Sonra tekrardan zıplıyoruz. Buradan yine öleceğimi sanmış olabilirsiniz ama ölmem. Ölmedim şu an. Yeniden doğdum. Ölmedim. Bir reset karakter çektim. Şöyle zıplıyoruz. Tam zıpladım. Şu anda yine öleceğimi sanmış olabilirsiniz ama dediğim gibi ölmem. Şöyle bıraktım. Bu şekilde atladım aşağı. Sonra şöyle bir tane pat diye bıraktım. Pat diye bıraktığım zaman ne oldu? Bina yıkıldı. Bina yıkılınca ne oldu? Biz de kazandık. İşte bu kadar basit. Ama öldüm. Niye öldüm? Öylesine. Şöyle. Şöyle yukarıya baktım. Bam güm çat. Ondan sonra bir baktım ölmüş. Tüh falan dedim. Üzüldüm işte. Sonra bir baktım video bayağı uzun olmuş. Dedim ki artık videoyu sonlandırayım. Yani harbiden yeter artık dedim. Millet bunu zaten parodi videosunu olduğunu anlamayacak dedim. Böyle bilerek konuştuğumu anlamayacak dedim. Artık lanet olsun dedim. Ama atacağım çünkü video yok dedim. Dedim ki bir de videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın falan dedim işte. Onlar da like mike attılar. Bu şekilde yolumuza baktık yani ikimiz de. Sonra buraya bir tane attık. Ölecek, öldük. Ölünce ne oldu? Videoyu bitirmiş olduk. Görüşürüz dedim son olarak da. Bay bay dedim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere dedim. Bay bay dedim. Ama videoyu bitiremedim. Ama aslında bitirdim.